Abi ben biraz yaklaş. Buraya basıyorum, bir şey olmaz.
Bahri Hanım'ı arayabilirsiniz bu şeyde, hani bir sıkıntı olursa o kaydeden kişi yardımcı olacak size.
Evlerdim.
Mardin'den gelen eşeğimiz Dost ilk geldiğinde açık yaraları vardı. Ayaklarında açık yaralar vardı. Boyun kısmında dikişler atılmış yaralarımız vardı. Yaklaşık olarak on günden fazladır bizde şu anda ve şu anki yaşamı mutlu bir şekilde devam etmektedir. İlk üç günde e, stabil olarak yaptığımız tedavilerimiz vardı. Tedaviler sonrasında e, iyileşmelerimiz şekillendi. İstediğimiz sonuçları aldıktan sonra beslenmesine dikkat ederek şu anki e, halini aldı yani. Şu an yaklaşık altı, altı yaşında. Daha önce e, Mardin'de sadece yük taşımak için kullanılıyordu. Eşekler ortalama on yaşına kadar yaşayabiliyor. sekiz ile on yaşlarına kadar yaşayabiliyor. Herhangi bir hastalık geçirmediği ya da herhangi bir trafik kazasında ölüm şekillenmediği sürece yaşayabiliyor.
Ee, görmüş olduğunuz eşeğimiz e, Mardin'den geldi. Uzun yıllardır orada çöp için kullanılıyormuş. E, fakat e, ne fiziki şartları uygun ne de yaşam şartları uygun değildi. Bilhassa özellikle yaşadığımız yüzyılda hala e, ilkel şartlarda e, eşeklere çöp toplatılması ve onlara e, bu şekilde e, iyi davranılmaması bizi oldukça HAYTAP olarak yıpratıyor ve üzüyor. E, amacımız e, sadece e, bu eşeğimizi almak değil, orada kalan ve yaşayan tüm eşeklerimizin e, artık bu e, ızdıraptan çıkması ve tamamen daha e, çağımıza uygun şartlarda çöplerin toplatılmasını sağlanması. E, şu anda e, Dost bizimle, burada arkadaşlarıyla yaşıyor. E, burada da mutlu, gerekli sağlık kontrolleri hekimlerimiz tarafından yapıldı. Ömrünün sonuna kadar burada mutlu bir şekilde yaşayacak. Burası bir pilot bölge aslında. E, gönül ister ki bütün hayvanlara kapımızı açalım ama buna fiziki şartlar hiçbir şekilde el vermiyor. Aslında buradaki amaç e, Türkiye'de birçok özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne örnek olabilmek. Sonuçta biz S T K olarak bunu yapabiliyorsak belediyelerin çok daha e, iyi şartlarda bunu yapabileceğine inanıyoruz. Tabii ki bu e, bir e, bilinç meselesi. Bunu olabildiğince etrafımıza saçıyoruz. Çünkü e, kedi köpekler kadar en az e, diğer hayvanlar da mağdur olabiliyor. Ve gerçekten e, sonu hüzünlü biten hikayeler oluyor. Sadece Dost değil, burada e, mayın tarlasında ayağı sakatlanmış e, başka bir eşeğimiz, e, o, yani birçok hayvanımız, e, Manavgat e, yangın felaketinden kurtarılan e, çiftlik hayvanlarımız var. E, biz her zaman e, elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz ama bizim amacımız birçok en azından bölgede, birçok belediyede de böyle yerlerin en azından olmasını sağlamak. Umudumuz bu yönde. E, bu şekilde adım atmaya başlayan belediyelerimiz oluyor. Dileriz ki daha fazla olur. Burası tüm Türkiye'ye örnek olur. E, emekli kelimesi tamamen bir e, dikkat çekmek amacıyla. Yani burada e, yaş vesaire gözetmiyoruz. E, aslında burası e, biz hiçbir hayvanın, e, hiçbir eşeğin e, yük taşımasını ya da hiçbir çiftlik hayvanının insanlar için kullanılmasını istemiyoruz. Ama burada amaç bir emekli kelimesiyle dikkat çekebilmek e, ve buna vurgu yapabilmek. Yoksa e, bizim için e, şu anda e, doğuştan e, annesinden ayrılan Andrea eşeğimiz de e, emekli.
E, o yüzden bir yaş sınırı vesaire yok. Burada emekli e, vurgulamamızın sebebi e, hani daha çok dikkat çekmek.
Aferin. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım.